Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mutfağımda kış aylarının vazgeçilmez iki yemeğinden biri olan nohut pişiriyorum arkadaşlar. Kışın biliyorsunuz her evde en çok tüketilen bakliyatların başında kuru fasulye, hemen arkasından da nohut gelir. Bizim evde de en çok nohut yemeği pişer arkadaşlar. Ben bugün nohut yemeğimin içine kemikli et koyacağım. Bu etleri tenceremin içine almadan önce teflon tavamın içinde önce mühürlemek istiyorum arkadaşlar. Düdüklü tencerenin içi kemikli etleri rahat bir şekilde kavurmama müsaade etmeyeceği için geniş geniş teflon tavamın içinde kemikli etlerimi mühürlemek istiyorum arkadaşlar. Ben çocukken annem bize hep kuru fasulyeyi, nohutu bu şekilde kemikli etlerle yapardı. Ama günümüzde çoğunlukla kuşbaşı et tercih ediliyor. Eğer sizler de arzu ederseniz pişirmek istediğiniz nohutun içine ince ince doğranmış kuşbaşı etlerinizi de ekleyebilirsiniz. Bunu teflon tavada kavurmanıza hiç gerek yok. Direkt düdüklü tencerenin içinde kuşbaşı etlerinizi birkaç dakika kavurduktan sonra normal pişirme aşamasına geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben dediğim gibi etleri önce mühürlemek istiyorum. Teflon tavamın içinde maşa yardımıyla kemikli etlerimin güzelce kokusu çıkana kadar altını üstüne çevirmeye devam edeceğim. Daha sonra onları düdüklümün içine alacağım zaten. Bu arada nohutlarımızı da akşamdan mutlaka ıslatmış olalım arkadaşlar. Nohut yemeği kesinlikle akşamdan ıslatılmayan nohutla pişmez. Fasulyeyi pişirebiliyoruz ama maalesef nohutu bir gece önceden mutlaka suya ıslatmak gerekiyor. Ben akşamdan suya ıslatmış olduğum nohutlarımı yıkadım ve süzdürdüm. Tavada etlerimi mühürlemeye koymuşken bir tane de kuru soğanımı ince ince kıydım arkadaşlar. O da hazır bekliyor. Şimdi tavayla düdüklü tencerenin yerini değiştireceğim. Etler istediğim kıvama geldi. Etleri bir kenara alırken düdüklü tencereyi aynı ocağa alıyorum. İçine çok az bir miktarda sıvı yağ gezdireceğim arkadaşlar. Çünkü kullanmış olduğum etler içindeki yağı yemeğe salacağı için çok fazla yağlı olur. Sadece ben soğana yetecek kadar az bir miktarda sıvı yağ tenceremin içine aldım. Bu yağın içinde soğanlarımı kavurmaya başlayacağım arkadaşlar. Soğanlar yumuşadıktan sonra içine bir yemek kaşığı dolu dolu domates salçası ilave ettim. Ama mutfağınızda varsa bir yemek kaşığı da biber salçası ekleyebilirsiniz. Nohut yemeği biber salçasını da çok sever arkadaşlar. Benim mutfağımdaki salça çok acı olduğu için çocuklarım yemiyor. O yüzden nohut yemeğin içine maalesef biber salçası ekleyemedim. Domates salçasını güzelce kavurdum. Kokusu çıkana kadar mutlaka salçayı kavurmalıyız arkadaşlar. Salçanın kokusu çıktıktan sonra içine mühürlemiş olduğum kemikli etlerimi maşa yardımıyla birer birer dizeceğim.
Bir taraftan da elinizin altında bir sıcak su hazırlayın. Ben kettle'a suyu koydum, kaynadı. Şimdi kaynar su hazır bekliyor. Hemen etleri dizdikten sonra üstüne salçaların açılması için önce az bir miktarda sıcak su dökeceğim arkadaşlar. Eğer soğuk su dökerseniz etinizi sertleştirebilirsiniz. Çünkü etlerimizi mühürlediğimiz için bir anda üstüne soğuk su eklememiz etlerin zor pişmesini sağlar. Bundan dolayı içine mutlaka sıcak kaynar su dökmeliyiz. Hatta ben sıcak suyu önce tavanın içine ekliyorum. Tavada kalan etin yağını da bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Sıcak suyu şöyle birkaç kez çevirdikten sonra etlerin üstüne döktüm. Şimdi onunla salçanın açılmasını sağlayacağım. Daha sonra yine sıcak su dökmeye devam edeceğim. Kaşığınızla salçaların topak topak olmadığından emin olun arkadaşlar. Şöyle bir karıştırın. Tuzunu da çok az bir miktar dökeceğiz. Önce nohutlarımızı eklememiz gerekiyor. Ben şöyle salçalara bakıyorum. İçinde açılmamış olan salça var mı diye kontrol ediyorum. Olmadığından emin olduktan sonra yine üstüne dediğim gibi süzdürmüş olduğum, geceden ıslattığım nohutlarımı ekliyorum arkadaşlar. Bu arada nohut yemeği ile ilgili en önemli püf noktasını sizlere şöyle söyleyeyim. İyi bir nohut yemeği yemek istiyorsanız şayet ilk birinci kural pişireceğiniz nohutun kaliteli olması arkadaşlar. Eğer pişireceğiniz nohut cinsinden dolayı zor pişen bir nohutsa kesinlikle düdüklüdeki süresini uzun tutmalısınız. Mesela benim şu an pişirmekte olduğum nohut gerçekten çok uzun sürede pişiyor. Ben bu düdüklünün ağzını kapattıktan sonra tam elli dakika yüksek ateşte kaynatacağım. O yüzden suyunu bol döküyorum. Eğer sizin nohutlarınız daha kolay pişiyorsa su oranını biraz daha az dökün ve ne kadar sürede pişiyorsa o kadar süre tutun. Söylediğim gibi benim nohutlarımın pişme süresi çok uzun olduğu için ben suyunu bolca döktüm arkadaşlar. O yüzden yani bu buna anca yetecek. Yüksek ateşte tam elli dakika boyunca düdüklü tenceremin ağzını kapatıyorum ve düdüğü öttükten sonra dakika tutmaya başlıyorum. elli dakikanın sonunda bakın döktüğüm sudan neredeyse çok az bir miktarda kalmış. Bu aşamada eğer suyunu artırmak istiyorsanız hemen üstüne sıcak su ilave ederek nohutunuzu biraz daha sulandırabilirsiniz. Ama bu kıvamı benim için şu an yeterli. Ben nohutun bu şekilde biraz az sulu olanını seviyorum arkadaşlar. Ama siz çok sulu olmasını istiyorsanız sıcak suyu döktükten sonra bir iki dakika daha şöyle tıkırdatın, özleşsin ve istediğiniz kıvama nohutlarınızı getirin. Benim nohut yemeğim gerçekten harika oldu arkadaşlar. Nohutlar lokum gibi pişti. Zaten nohut yemeğinin en güzel yanı nohutlarının güzel pişmesidir. Eğer iyi bir nohut yemeği yapmak istiyorsanız pişirdiğiniz nohutun yumuşaklığından emin olmanız gerekiyor.
Ben şu an çok memnun oldum açıkçası. Pişirdiğim nohut yemeği gerçekten beni utandırmadı. Lokum gibi pişti. İçine koyduğum etler zaten harika oldular. Kemiklerinden kendiliğinden sıyrılıyorlar. Evet arkadaşlar, deneyecek olursanız sizlere de şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.